Videoya geçmeden önce Bağımsız Haber'in adresi EMÇO YouTube kanalına abone olmayı ve diğer videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Erdoğan'dan valiye azar. Zor toparladı, araya bakan girdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ile Bilecik Valisi Kemal Kızılkaya arasında bozuk yol gerilimi yaşandı. Erdoğan, "Sen bana başka bir şey anlatıyorsun" diyerek valiyi azarlarken, araya Bakan Karaismailoğlu girdi. Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Gübretaş Maden Yatırımları AŞ Söğüt Altın Madeni Tesis açılışı ve ilk altın dökümü töreninde konuştu. Açılış töreninde Cumhurbaşkanı Erdoğan ile Bilecik Valisi Kemal Kızılkaya arasında bozuk yol diyalogu yaşandı. Bozuk yolun neresi olduğunu soran Erdoğan, Vali Kızılkaya'nın yanıtını beğenmeyince, "Sen bana başka bir şey anlatıyorsun" dedi. Erdoğan, "Şu anda sıkıntılı bozuk olan yer neresi Vali Bey" sözleri ile valiye yüklenirken, araya Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu girdi. Erdoğan, Karaismailoğlu'na bozuk yolun düzeltilmesi için, "Yarın değil, şimdi" diyerek talimat verdi. Diğer yandan AKP'li Kurtulmuş altılı masayı hedef aldı. Erdoğan'ı destekleyecekler. AKP'li Numan Kurtulmuş, altılı masayı hedef alan açıklamalar yaptı. Kurtulmuş, "Öyle görünüyor ki eğer böyle giderlerse, aday belirleyemedik, Erdoğan'ı destekliyoruz diyecekler" dedi. AKP Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, Kütahya'da basın toplantısı düzenledi. Altılı masayı hedef alan Kurtulmuş, "Öyle görünüyor ki eğer böyle giderlerse, aday belirleyemedik, Erdoğan'ı destekliyoruz diyecekler" dedi. Kurtulmuş'un açıklamaları şu şekilde. Bizim adayımız belli, gerçekten güçlü bir şekilde aylar öncesinden Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ikinci seçimiyle ilgili halkın karşısına çıkmış ve bir kez daha ikinci kere Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi içerisinde, sizden rey istiyorum, ruhsat istiyorum, sizden bana destek vermenizi istiyorum, demiştir. Karşı taraf da Erdoğan karşıtlığından başka hiçbir ortak noktası olmadığını her gün daha açık bir şekilde ortaya koyan, 2+4'lü masa maalesef bir türlü henüz adayla ilgili konuşmaya başlayamadı bile. Hani diyordunuz, kardeşim seçimi ilan edin, ertesi gün biz adayı açıklayalım. 14 Mayıs 2023'te Türkiye'de seçim olacak, bu açıklanalı da epey oldu. Niye hala adayınızı konuşamazsınız? İnşallah 14 Mayıs seçimlerine yetiştirirler adaylarını. Öyle görünüyor ki eğer böyle giderlerse, konuşacaklar, konuşacaklar, en sonunda millete diyecekler ki, vallahi biz aday belirleyemedik, biz de Tayyip Erdoğan'ı destekliyoruz dedi. AKP cephesinde bunlar yaşanırken CHP'den dikkat çeken açıklama geldi. CHP Genel Başkan Yardımcısı Fethi Açıkel, anketler üzerinden Cumhur İttifakı'nın oy oranını açıkladı. Açıkel, "Erdoğan, siyasi olarak büyük bir tıkanmışlık içerisinde" dedi. CHP Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Fethi Açıkel, bugün yaptığı yazılı açıklamada, 14 Mayıs'ta yapılması planlanan seçimlere ilişkin değerlendirmelerde bulundu.
Açıkel, yapılan kamuoyu araştırmaları ve anketler üzerinden Cumhur İttifakı'nın oy oranını açıkladı. Erdoğan bu seçimi kazanamayacak. Yapılan kamuoyu araştırmaları ve anketler, Recep Tayyip Erdoğan'ın bütün gayretine ve izlediği seçim ekonomisine rağmen bu seçimi kazanamayacağını gösteriyor, diyen Açıkel, şu ifadelere yer verdi. Erdoğan, siyasi olarak büyük bir tıkanmışlık içerisinde. Cumhur İttifakı, hiçbir ankette toplam %42-43'lük eşiği aşamıyor. Biz diyoruz ki 13. Cumhurbaşkanı, Millet İttifakı'nın, Altılı Masa'nın gösterdiği aday olacaktır.